Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel bayan hırka modelleri paylaşıyoruz. İstediğiniz modeli uzatarak ya da uzun modelleri kısaltarak farklı örnekler ortaya çıkartabilirsiniz. İstediğiniz modelin kol kısmını da yapmayarak yelek şekli verebilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.